Temmuz zammına 1,5 ay kala Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamaları dikkat çekti. Bakan Bilgin, çalışanlarımızı koruyacağız, emekçilerimizi koruyacağız. Temmuz ayında emekçilerin karşılaştıkları enflasyon farkına karşı düzenlemelerin hazırlığını yaptığımızı belirtmek isterim. Sadece memurların, işçilerin değil emeklilerle ilgili de çalışmalarımız var, ifadelerini kullandı. Bakan Bilgin yaptığı açıklamayla hem emekli hem de memurlar için sosyal refah düzenlemeleriyle ek zamların gündemde olduğunun sinyalini verdi. Eğer beklentilere göre 38,5'luk 6 aylık enflasyon ve Ocak ayındaki gibi emekli ve memur emeklisine %2,5'luk ek zam gerçekleşirse, memur zammı %38 artı 2,5 eşittir 40,5 olarak gerçekleşecek. Buna göre, en düşük maaş memurlarda 6.429 TL'den 9.033 TL'ye, en düşük emekli aylığı ise memurlarda 4.289 TL'den 6.026 TL'ye, esnafta 2.948 TL'den 4.083 TL'ye, 2000'den önce emekli olan SSK'lılarda ise bu rakam 3.292 TL'den 4.559 TL'ye çıkacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.